Merhaba, bugün konumuz bilinçaltı. Bilinçaltı nedir? Günlük yaşamı nasıl etkiler? Bilinçaltı dediğimiz şey insan zihninin derin ve gizemli katmanlarından biridir. Adeta bir buzdağının sadece görünen kısmı olan bilinç düzeyinin altında farkındalığımız olmayan duygularımızı, davranışlarımızı, seçimlerimizi, yaşam şeklimizi ve hayatımızda karşılaştığımız olayları etkileyen zihinsel böyle kocaman devasa bir okyanus. Şimdi bilinçaltına baktığımız zaman oradaki düşüncelere, peki hangi düşünce şekilleri bilinçaltına itiliyor? Yargılayıcı ve tek yönlü düşünceler bilinçaltına kaydoluyor. Zaten beyinde de episodik anılar olarak yer alıyor. Yani bilinçaltında yer alan bizim hayatımıza zarar veren davranışlar içinde olmamıza, hayatımıza zarar veren seçimler yapmamıza veya sonucu iyi sonuçlanmayan yerlere gidip bir takım baş belası, şok edici, "Aa niye bu oldu, başıma geldi" dediğimiz şeylere neden olan düşünce şeklinin tek taraflı ve yargılayıcı olduğunu söyleyebilirim. Bilinçaltı tek taraflı düşüncelerle ve yargılayıcı düşüncelerle ve negatif ya da pozitif yüklü manyetik alanla çalışıyor. O yüzden de biz aslında bir zihin dönüşüm yolculuğuna geçip bilinçaltımızdaki yani yargılarımıza baktığımız zaman ve tek taraflı yargılayıcı düşünce şeklimizi nötrlediğimiz zaman bilinçaltı dediğimiz yer küçülmeye başlıyor. Ve bilinç bize açılıyor. Yani bilince bir aksesimiz başlıyor. Bununla ilgili mesela hem kendimden hem öğrencilerimden bir örnek vermek istiyorum. Benim mesela yaklaşık bir 15 sene üzerinde bir zamandır hayatımda şöyle bir şey olmuyor. Ay bir anda kendimi kaybettim, şunu dedim, pardon. Ay bir anda kendimi kaybettim, bunu yaptım. Şimdi bütün bu kontrolsüz bunu dedim, kontrolsüz bunu yaptım, farkında olmadan yaptım. Bütün bunlar bilinçaltındaki negatif ya da pozitif yüklü düşüncelerinizin yansıması veya hayatınızda bir şey oluyor, çok sürpriz bir şey yani veya bir anda <gasps> şok edici bir şey. Bütün bunları da ben pek yaşamıyorum. Çünkü bilinciniz size açıldıysa, öğrencilerimin de çoğu yaşamıyordur şu an bilinciyle çalışmaya devam eden. Çünkü bilincinizin tamamı size açıldıysa, düşünceleriniz üzerine bilinçliyseniz ve bu ancak nötr düşünce şeklinde olabilir yargılardan özgürleştiğimizde, hayatınızda farkında olmadığınız pek bir şey olmuyor. Veya bilinçli yapmadığınız bir şey olmuyor. Ne yapıyorsanız, neyi gerçekleştiriyorsanız bilinçli yapıyorsunuz. Ve zaten de bilinçli yaşamak böyle bir şey. Ve bilinç, bilinçli yaşama zaten tarih boyunca çok merak edilen konulardan biri. Dünyanın önde gelen filozofları, psikologları insan doğasını anlamak için bilinci anlamayı, bilinç kavramını, bilinçaltını keşfetmeyi kendilerine bir amaç ediniyor. Ben de çok uzun zaman bunun üzerine çalışmalar yaptım. Mutlaka tanıyorsunuzdur, İngiliz filozof John Locke'a göre mesela bilinç insanın kendi zihninden geçenleri algıladığı bir seviye ve bilinçli bilinç sadece her an zihinde olan tüm düşünceleri algılayabiliyorken bilinç altında ne kadar çok yargı varsa, bilinç altına ittiğiniz ne kadar tek taraflı bipolar düşünce varsa o kadar farkında olmadığınız düşüncelere sahip oluyorsunuz. Ve yaşamımız bizim düşünce örüntümüzü yansıttığı için yaşamımızın düşünce örüntümüzü yansıttığını görebilmeniz için bir kere bilincinizdeki bütün düşüncelerin size açık olması gerekiyor. Eğer senin bilincin sana açık değilse, tek taraflı çarpık düşünceler sebebiyle bilinçaltına ittiğin bir takım kayıtlar varsa, hayatında olan her şeyin senin zihnindeki örüntünün yansıması olduğunu tabii ki göremezsin. Görmeni de bekleyemeyiz. Ama kendi adıma ve öğrencilerim adına konuşuyorum. Bizler zihniyle çalışan kişiler olarak ben kendi adıma mesela hayatımın her anının zihnimin yansıması olduğunu görüyorum. Hatta zihnimdeki düşünce örüntünün yansıması olmayan hiçbir şeyin olmadığını görüyorum. Ve bu sadece bilinç açıldıkça, bilinç bir uyanışa geçtikçe olabilir. Bilinç altında ne kadar çok düşünce varsa o kadar biz zihnimizin yaşamımıza nasıl yansıdığını görmüyoruz. Ve dahası zihnimiz üzerine bir kontrolümüz kalmıyor. Bilinç altında ne kadar keşfedilmemiş gizemli düşünceler varsa, ne kadar çarpık, tek taraflı, üzerinde çalışılmamış, bakılmamış o düşünceler sizi hayatınızda şoka uğratacak bir takım deneyimler yaşamanızı ve ben bunu düşünmedim ki demenize neden oluyor. Aslında düşündüğünüz farkında değilsiniz. Çünkü tek bir hakikat var. Bu dünya bilincimizin, düşünce örüntümüzün yansıması. Ama henüz bilinçaltını keşfetmediysen, henüz bilincinin derin katmanlarına bakmadıysan tabii ki bunu fark etmiyorsun. Dünyanın önde gelen birçok bilim adamı bunun bilincin, bilinçaltının sırlarını çözmek için çalışmalar yapmış ve bu dediğim noktaya bazılarının geldiğini görüyoruz. Bilinçaltı zaten işte araştıranlar biliyordur, 1890'lı yıllarda, 1889-90 yılları arasında ortaya çıkmış bir kavram ve Pierre Janet aslında bunu ilk ortaya çıkarmış ve bilinçaltının ne yaptığını ve bilinçaltının ne olduğunu ortaya çıkarmış bilim adamlarından biri. Bilinçaltı, tekrar özetliyorum, bizim yaşamla ilgili yargılarımızın toplandığı, tek taraflı bakış açılarının, çarpık bakış açılarının, yani aslında bilincimizdeki çöplüğün, pisliğin toplandığı yer. Böyle ben onu bazen eğitimlerde böyle bir evinizin bilincinizde bir oda var, bir odası var, içi çöple dolu ama kapısı kapalı. Biz eğitimlerde onu açıyoruz diye anlatıyorum. Bilinçaltının çalışma şeklini anladığınız zaman Nörolojik bir takım çalışmalarla beyindeki episodik anıları nötrleyen, zihindeki tek taraflı bakış açısını nötrleyip sizi hakikate, denge noktasına, objektifliğe getiren bir takım çalışmaların bilinçaltını yavaş yavaş temizlediğini, bilinçaltında kalmış farkında olmadığımız düşünceleri yüzeye çıkardığını, bilincimizin kontrolünün bizim elimize geçtiğini ve bilincimizi yönettiğimiz için yaşamımızı yönetmeye başladığımızı göreceksiniz. Bilincini yöneten yaşamını yönetir. O yüzden yani bir kenara bırakın bu şok edici deneyimleri ve işte hiç bir anda sürpriz karşılaştığınız ve bir anda işte kontrolü kaybettim falan istemediğiniz deneyimleri, eğer yaşamınızı değiştirmek istiyorsanız bunu bilincinizi dönüştürerek yapabilirsiniz. O yüzden de bilincinizin tamamının size açık olması burada ilk adım ve en önemli adımlardan biri. İşte zihin çalışmaları bu yüzden çok önemli. Nevsah Institute müfredatında uyanış prosesinde zihniyle çalışıp zihnini dönüştürüp büyük uyanışlar yaşayan kişilerin hayatı bu yüzden değişiyor. Çünkü ben bilincime hükmedebildiğim kadar hayatıma hükmediyorum. Bilinç seviyem yaşam seviyemle ilgili, bilinç kalitem yaşam kalitemi belirliyor. Ben bilincimi yönettikçe yaşamımı yönetmeye ve istediğim hale getirmeye başlıyorum. İşte cennetin sırrı da bu zaten. Bilincini yöneten kendi yaşamında cenneti ortaya çıkarabilir. Bunu yapamayan, bilinçaltına çok düşüncesi olan cehennem, o bilinçaltındaki düşüncelerin yansıması cehennem zaten. Cehennemde ve alt bilinçte yaşar diyerek de bu videonun sonuna geliyorum. Sorularınızı bekliyorum. Sizlerden gelen sorulara cevap veriyorum çünkü bu videolarda ve çok keyifli sorular geliyor. Sorularınızı, DM mesajlarınızı bekliyorum. YouTube kanalına yollayın, diğer sosyal medya hesaplarımıza yollayın. Nevsah Institute hesabını takip etmeye devam edin. Bu videoları izleyen, özellikle düzenli izleyen her birinizle bir gün karşılaşacağımdan ve sizleri insanlığın bir üst seviyesine bir şekilde çıkaracağımdan eminim. Benim size olan adanmışlığımı eminim hissediyorsunuz. Ben hayatımın sonuna kadar sizlere ustalaşma yolunda destek olmaya kendini adamış bir öğretmen, bir eğitmen olarak sizlerden soruları bekliyorum. Ne kadar ve nasıl yardımcı olabilirsem ben buradayım. Videoları izlediğin için teşekkürler. Beğene basabilirsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.